Merhaba dostlar. Bugün şimdi size profiterol yapmayı göstereceğim. Ama ben profiterole çok uğraşmamak için hazırdan aldım. Eğer bu videoya 100.000 beğeni gelirse profiterol toplarının hazırlanışını, hamurunu, tüm ayrıntılarına, en ince ayrıntılarına kadar inip size göstereceğim. Önce iç kremasıyla başlayalım. Şeker. Şimdi sütü koyuyoruz. Evet. 3 kaşık un koyuyoruz. Dostlar şimdi bu kremayı kaynayınca, fokurdamaya başlayınca ocaktan alıyoruz. Biraz çırpıyoruz. Önce şekerli vanilyayı alıyoruz. Sonra bir de şöyle bir tereyağını içine löp diye atıyoruz. Artık kremamız hazır. Soğumaya bırakıyoruz. Kremayı soğuturken biz de profiterol toplarını hazırlayalım. Hadi başlayalım. Evet, şimdi bu profiterol toplarının arkasını, yani düz kısmını çevirip çay kaşığının arkasıyla burayı deliyoruz. Ama dikkat edin, profiterol topları ezilmesin veya kırılmasın. Evet, şimdi şöyle bir tulumbayla ya da ucu kesilmiş bir poşetle bunu yapabiliriz. 4 kaşık soğuyan kremamızdan alıyoruz. Niye akmıyor bu ya?
Akmaya başladı bile. Dikkat edin, dışarı fazla akmasın. Sıkıyoruz. İlk defa yaptığım için ben de biraz tedirginim. Kreması altta kalacak şekilde tabağımıza diziyoruz. Biraz aktı benimki ya. Bu şekilde hepsini dolduruyoruz. Evet, şimdi profiterollerimizi hazırladık. Bunların üstüne bir de çikolata sos yapacaktık. Bunun için ilk başta dostlar şekerimizi içine döküyoruz. Bunu dikkatlice karıştırıyoruz. Evet, bu kaynadı. Biraz sonra bunu ocaktan alacağım. Biraz bunu ılıştırdıktan sonra profiterol toplarının üstüne dökeceğim. Ilımış çikolata sosumuzu profiterollerin üstünde gezdirerek dökeceğiz. Profiterollerimiz hazır. Afiyet olsun hepinize.